Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sinan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu şekilde şöyle göstereyim. Gazoz şişesi, herhangi bir şişe, bu su şişesi de olabilir. Yarım litrelik. Ben onun kapağını şu şekilde çiviyle deldim. Tıpı tıpına ve zorla bunu buraya geçirdim. Bu ne? Şırınganın, iğne vurulan şırınganın iğne kısmının muhafazası, koruması. Onu buraya tıpı tıpına geçirdim. Ucunu şu şekilde çapraz bir şekilde kestim. Çakmakla biraz da ısıttım kenarlarından. Şöyle göstereyim. Mesela bir şeyi yıkarken, çiçek sularken ya da mesela bu bizim asma, üzüm asması sivri olduğu için ucu şöyle hemen şuraya göstereceğim. Bu şekilde batırıp bir yere sabitleyip damlama sulama şeklinde de kullanılabilir. Ya da güvercinlerinize, tavuklarınıza su içirebilirsiniz bu şekilde ağızdan. Hap yutturabilirsiniz. Ya da evlerde küçük pet şişelerde yağdanlık olarak kullanabilirsiniz. Ya da demir kapıları yağlamak için gres yağı doldurup yağlayabilirsiniz. Bu şekilde aklıma geldi. Ben kullanıyorum uzun zamandır. Böyle büyük su şişelerini yapıyorum güvercinlere. Ben su içirmek için hap yutturduğum zaman arkasından muhakkak su da içiriyorum. Onun için kullanıyorum. Ya da bir şeyleri yıkarken bahçede durulamak için, çiçek sularken bu şekilde kullanıyorum. Geri dönüşüm şu şekilde, onu da göstereyim. Bu şekilde de hazır satılıyor. Hazırları da var ama ben bunu kullanmadım desem yeri, yani en fazla 3 kere kullanmışımdır. Şöyle söyleyeyim, internetten fiyatına baktım. Ben bunu 4 sene olmuştur. 3,5 liraya aldıydım. İnternetten fiyatına baktım. Kargo ücretiyle beraber kimi yerde 15, 18, 20 liraya kadar gördüm. Yani buna bu kadar para vermeye gerek yok. Küçük su şişelerinden de yapabilirsiniz. 250 miligramlık, 330 miligramlık su şişeleri de var. Küçük. Bu şekilde büyük de yapabilirsiniz. Ben geri dönüşüm kullanmak amacıyla bunu gösterdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.